Böyle bir şey yok. Çamura atıyorsun, izini bırakıyorsun. Ekrem İmamoğlu bugün bir tweet attı.
Gördüm.
Attığı tweette diyor ki diplomanı da al gel Beyazıt'a.
Evet, gördüm onu.
Bunu söylüyor. Daha önce de alınmazdan hemen evvel. Bu tutuklama olayından daha önce. Kısa bir süre. Bana diplomayı soranlar diyor. Gitsinler o talimatı verene sorsunlar diplomayı diyor.
Evet, doğru.
Yani iması ne? Cumhurbaşkanı'nın diploması yok diyor.
Doğru da diyor.
İma bu. Bak doğru da diyor diyorsun.
Evet.
Doğru mu değil mi onu konuşacağım şimdi. Yani bu yerleşik bir şekilde halkın zihnine yerleştirilmiş mi?
Tamam, konuşalım abi.
Tayyip Erdoğan'ın diploması yoktur.
Bu ülkede herkes biliyor ki torpille geliniyor bir tarafa.
Bak kardeşim ondan bahsetmiyorum.
Zamanında
Bak ondan bahsetmiyorum. Torpilin kralını adam yapmış zaten.
tamam, yapmış zaten.
Yapmış.
Biz de ondan bahsediyoruz.
Kıbrıs'tan buraya uçarak geçmiş. Paraşütle. Oradan bahsetmiyorum. Tayyip Erdoğan denilen birisi var. Şu anda bu ülkede Cumhurbaşkanlığı yapıyor.
Var. Evet.
Bu adamın gerçekten diploması var mı?
Yatacak yeri de yok büyük ihtimalle.
Bak diploması var mı? Yok mu? Hayır. Onun bir önemi yok.
Ya gözünü seveyim.
Ablacığım onun bir önemi yok.
Yapılabilecek her şey torpille her şey yapılır abi.
Kardeşim bak. Bak. Her şeyle yapılıyor bak.
Her şey yapılır abi.
Şimdi bak ben sana onu söyleyeceğim. İbrahim Bey, Aydın Ayaydın'ı versene bana.
Gözünü seveyim.
Bak kardeşim.
Zaten hep bunun yüzünden bu haldeyiz, biliyor musun?
Bak bir şey göstereceğim sana. Şimdi bak.
Bir şey göstereceğim.
Şunu dinle bak. Bu
Sayın Başbakan'ın 4 yıl boyunca hem derslerine girdim hem sınavını yaptım. Dolayısıyla Sayın Başbakan 4 yıllık üniversite mezunudur.
İtirazları biliyorum. Bana da sordular.
Evet.
Ben bildiğimi söyledim.
Tayyip, evet, Recep Tayyip Erdoğan 4 yıllık üniversite mezunu.
Yani o hocasıyım. Bu akademiden mezundu.
Evet.
4 senelik akademiden mezun. Benden okuduğu dersler organizasyon ve maliyet muhasebesi.
Evet.
ben hocasıydım diyen adam. Tamam mı? Şimdi gelecek olan adamı izle.
Ne?
Asıl benim sana söyleyeceğim adam bu. Bekle. Bu adamın kim olduğunu biliyor musun?
Ya bir şey söyleyeceğim bak.
Bir saniye.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim bir saniye bak bir saniye bir şey soruyorum sana. Tanıyor musun bu adam?
Tanımıyorum.
Bu adam Tayyip Erdoğan'ın başbakanlıktan Cumhurbaşkanlığa o ilk seçim zamanlarında Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili olan bir adam.
Tamam.
Aydın Ayaydın. CHP milletvekili.
Tamam.
Şimdi konuşmasını dinle.
Erdoğan için öğrencimdi dedi.
Bak.
Sayın Başbakan'ın 4 yıl boyunca hem derslerine girdim hem sınavını yaptım. Dolayısıyla Sayın Başbakan 4 yıllık üniversite mezunudur.
Söyleyen kim? Bak söyleyen kim?
Tamam.
Orada gidip kontrol edebilirsin.
Ben şimdi bak bu telefondan video göstermek, fotoğraf göstermek çok basit şeyler.
Cumhuriyet.
Yani he,
Abi onun bak aynı adamın Tele1'de 10 dakikalık Enver Aysever'le beraber röportajı da var. 10 dakika boyunca konuşuyorlar.
böyle videoları falan göstermek çok basit şeyler.
Uzun uzun.
Ben sana Tayyip'in FETÖ'yle fotoğrafını da gösteririm.
Bak yok video göstermek kolay bir şey değil. Bantlıyorlar.
Fotoğrafları da gösteririm. Bilmem neleri de gösteririm.
Bantladıkları için hemen göremiyorsun.
Bunlar
Sonrasında araştırmaya başladım. Kıbrıs Girne Amerikan Üniversitesi yazıyordu. Zaten Kıbrıs olunca bir şüphelendim. Sonrasında araştırdım ve YÖK denkliği olmadığını fark ettim. Ekrem İmamoğlu 1990 yılında Kıbrıs Girne Amerikan Üniversitesi'nden geçiş yapıyor. Ancak Girne Amerikan Üniversitesi'nin YÖK denkliği 1993 yılında veriliyordu.
Ben bunu gördüm. Usulsüzlük olduğu çok belliydi. YÖK'ün yani denklik vermediği bir kurumdu. Sonrasında suç duyurusunda bulundum. Zaten kendisi de Girne Amerikan Üniversitesi'nde okumasına rağmen Doğu Akdeniz Üniversitesi diye geçiş yapmış. Ya evrakta sahtecilik de var. Sonrasında da iş buraya geldi. Soruşturma açıldı. Kamu davasına döndü. Ve verdiğim hukuki mücadeleyi kazandım. Soruşturma başlatıldıktan sonra tehditler almaya başladım. Daha sonra tehditlerin dozu arttı. Benim annem ve abimi uzun namlulu silahla aradılar, tehdit ettiler. Sonrasında işte bana gelen birçok tehdit vardı. Silahlı yine çokça. Sesimi duyurdum. Devlet de şey yaptı, yardımcı oldu. Allah razı olsun. Yok, vazgeçmeyi düşünmedim ama umudum kırıldı açıkçası. Yani ben bir hukuk mücadelesi veriyordum. Ve üniversite mezunu olarak veriyorum ben bu hukuk mücadelesini. Diğer üniversite mezunu arkadaşlar sokaklara çıktılar. Ya malumunuz zaten biliyorsunuz. Yani ben onların hakkını da korudum aslında ama karşılığında böyle şeyler yaşandı. Biraz kötü oldu ama asla pişman değilim.
Göstermek basit ya.
Kardeşim, güzel kardeşim. Sen ne dedin az önce? Dedin ki böyle bir algı var.
Var, evet.
Şekillenmiş. Belli bir kesim şöyle bir düşünceyle bakıyor. Cumhurbaşkanının diploması yok.
Yok abi.
Ama bunun olup olmadığını, bak bir saniye, yayınladı zaten.
Bunu kanıtlasın.
Cumhurbaşkanlığı kaç defa yayınladı. Girip bakmadın.
İş işten geçtikten sonra sahtesi de çıkıyor.
Kardeşim bak anlamıyorsun. Girip bakmadın.
Şey de
Çünkü şuna şöyle bir mantaliteyle olaylara bakış gerçekleşiyor. Ya bu adamın bu evrakı yok ama olmuş. Nasıl oluyor diye bir sormak lazım. Tamam, burasını sormuyorsun. Her şey,
ne ben sana kanıtlayabilirim ne de sen bana kanıtlayabilirsin.
bak ben sana söylüyorum ama bu adamı, ablacığım bir saniye.
Hiç kimse çocuğum, hiç kimse demez tenceremin dibi kara.
Bu adamın Cumhuriyet Halk Partisi.
Yoğurdum ekşi demez. Parmağı tutanı parmağını yalar.
Cumhuriyet Halk Partisi. Heh.
Hiç kimse demez yoğurdum ekşi.
Söyle abla.
Hiç kimse demez yoğurdum ekşi.
Ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Başa çeken balı tutun yalar.
Yoksa gelen götürüyor, giden götürüyor.
Evet.
Onu zaten bilmeyen yok.
Olan fakire olur.
Onu bilmeyen yok. Memleketin o durumunu herkes biliyor. Gelen ama bazıları çok ölçüsüz götürüyor. Çok büyük götürünce de patlıyor. Ve ben şimdi sana şunu soruyorum. Hemen bunu cevaplayalım. Bak. Bugün net bir şekilde şunu idrak ettiğin senaryoda. Evet arkadaş, bu adamın diploması varmış. Diyelim ki yani çok net bir şekilde anladın. Su götürmez bir şekilde anladın. Bu olaydan ne çıkarman gerekir? Bu olaydan ne çıkarman gerekir? Bak diyorum ki bugün şu anda misalen net bir şekilde anladın. Evet, bu adamın diploması varmış. Bundan ne çıkarırsın?
Bundan ne çıkarırım? Saçmalık çıkarırım. Yani madem diploma var, niye İmamoğlu gibi böyle koyup göstermiyorsun?
Var zaten kardeşim, gir bak.
Niye koyup göstermiyorsun o zaman?
Teyit org var. Orada da var.
Niye koyup göstermiyorsun o zaman?
En son ne yaptılar? Orada da lan zaten var.
Bu milleti niye birbirine... Ben görmedim abi.
Bak girip bakmadın ki. Öyle de güzel bir şey var.
Bakıyorum şu an.
Adam şunu söylüyor. Misalen çok özür diliyorum.
Kim sınıf arkadaşınız? Orayı ben kaçırdım.
Recep Bey
Nereden?
üniversiteden.
Hı.
Hani diploması var mı yok mu tartışılan üniversitede 4 sene beraber okuduk aynı sırada.
<laughs> Peki nasıl bilirdi o?
Diplomasının olmadığına nereden emin?
Hemen oraya geliyor mevzu. Bak onu söyleyeceğim.
Tamam abi.
Ondan sonra soruşturma başladı.
Var evet ama evet abi.
Soruşturma başlayınca işte buradan geçiş nasıl oldu falanlar filanlar mevzusu konuşuldu. Girne Amerikan, bir de Doğu Akdeniz mi ne var? Orada üniversite, iki tane üniversite varmış. Doğu Akdeniz oradan geçerliliği olan, diğeri de Girne Amerikan'da geçerliliği olmayan üniversite. Ekrem İmamoğlu'nun hikayesinde Ekrem İmamoğlu işte bir yakınıyla beraber Kıbrıs'a gidiyor. Kıbrıs'ta Doğu Akdeniz'e kayıt için gidiyor. Ondan sonra kendisi vazgeçiyor, Girne Amerikan'a kaydoluyor. Girne Amerikan'dan da İstanbul'a bir geçiş oluyor. Ama sorun şu, normalde oradan geçiş yok. Soruşturma sürecinde Ekrem İmamoğlu tanık listesine birinin ismini veriyor.
Tayyip Erdoğan nereden geçti?
Bir saniye abi, ama bak şu an yapma.
Merak ettim. Tayyip Erdoğan İstanbul Üniversitesi'ne nereden geçti?
Ama şu an bak merakını birazdan giderelim.
Onu merak ediyorum ya.
Konuşalım ki bak konuşalım.
Bir de onu geçtim abi.
Ha, ama bak şu an konuşalım ki sonra da çocuk gidecek değil mi? Abicim bir saniye, bir saniye.
Diploma sahte. Yo,
Ha.
Adım adım
Rafael Bey, kim sınıf arkadaşınız? Orayı ben kaçırdım.
Recep Bey
Nereden?
üniversiteden.
Hı.
Hani diploması var mı yok mu tartışılan üniversitede 4 sene beraber okuduk aynı sırada.
<laughs> Peki nasıl?
Adım adım
Rafael Bey, kim sınıf arkadaşınız? Orayı ben kaçırdım.
Recep Bey
Nereden?
üniversiteden.
Hı.
Hani diploması var mı yok mu tartışılan üniversitede 4 sene beraber okuduk aynı sırada.
<laughs> Peki nasıl bilirdi o?
Bir saniye. Bak. Ondan sonra bir saniye. Kardeşim de dur. Bana saygın yok, bu adam olsun. Ha. Ondan sonra Ekrem İmamoğlu'nun tanık listesine adını yazdırdığı o dönem okulun sahiplerinden olan adam Cumhuriyet Başsavcılığına çağrıldığında ifade veriyor. Bu ifade de herkese açık. İnternetten insanlar araştırdığında görebilir. Diyor ki bize şöyle böyle müracaatlar oldu ama bize katılanlar ne söyle ama yani tamam da biliyor musun? Heh. Ondan sonra dur ifadeyle ben cevap vereceğim ona. O ifadeyi birazdan soru soracak, cevaplayacağım. Ne söyledin abi? Söylediğim mevzuya geliyor. Adam, ifade veren adam var ya, okulun sahiplerinden olan. Diyor ki bizdeki herkes de buradan oraya geçiş olmayacağını biliyordu diyor. Yani velhasıl diploma mevzusu bir gencin dikkatli izlemesiyle patlayan bir mevzu. Ama yolsuzluğu biz burada çok konuştuk. Bana şu tepkiler de çok geldi. İnsanlar dedi ki ya arkadaş madem bunlar var niye almıyorlar? Abi dur. Niye almıyorlar diye soruyorlardı. Ben de diyordum ki ben de şaşkınım çünkü alınması lazım. Bugün de gördüm ki savcılık meğer biriktirip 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 Toplu alıyormuş. Buna da karşıyım ama. Birisi bir suç işledi mi abi hemen alsınlar. Sonra da uğraşmayalım.
Bence de yolsuzluk Seni bu anlat. Herkes yargılansın.
Hemen alsınlar.
En baştaki de yargılansın.
Kesinlikle sana katılıyorum.
Alttaki de yargılansın.
Evet,
Ha
Ayakkabı kutularına
bence de en baştakini ama.
şeyi söyledim bir de.
koymadığı için
Bak onu da hemen
Söylüyorum.
yargılanıyor.
abi bir saniye.
Şu anda abi sanayide oturan kim?
Eğer kutularda olsaydı yargılanmazdı.
Bak bak dur dur.
Sanayide oturan kim?
Ama kardeşim az önce soru sordun ya, onu
Yok yok.
Tam.
Bunu çok güzel anlattın.
cevaplayacağım. Senin soru bitmiş olacak.
Tam o diplom.
Onu
Ayakkabı
Bunu çok güzel anlattın.
söyle.
kutuları azmış.
Bir de Tayyip'i anlatsana ya.
Güzel kardeşim bir saniye. Kardeşim bir saniye.
Saray maray boş. Saray karış.
Sanayla Sinayla uğraşmıyorum. Bak burada
Babacım
İşte oralarda da
sana Sina.
sıfırladın mı?
Şey dedin ya en son.
Babacım paraları sıfırladın.
Abi bir saniye dur. Allah.
Abi 50 tane soru soruyorsunuz ya.
abi.
Babacım geldim.
Bak gördün mü?
Bunların cevabını ver ya.
Az önce ne sordun? Osmanlı çocuğuyum dedi ya saldırgan.
Evet.
Abi az arkaya git. Telefonum var. YouTube'u aç. YouTube'da halk...
Cumhuriyet Başsavcısı
Abicim bir saniye dur ya.